Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Talut ordu ile hareket edince dedi ki, Allah sizi mutlaka bir nehirle imtihan edecek. Kim ondan içerse benden değildir. Kim de onu tatmazsa işte o bendendir. Ancak eliyle bir avuç alan başka, bu kadarına ruhsat vardır. Derken içlerinden pek azı hariç hepsi de varır varmaz ondan içtiler. Talut ve beraberindeki iman eden kimseler nehri geçtiklerinde bizim bugün Calut ile ordusuna karşı duracak gücümüz yok dediler. Allah'a kavuşacaklarına inanıp bilenler ise şu cevabı verdiler. Nice az topluluklar Allah'ın izniyle nice çok topluluklara galip gelmişlerdir. Allah sabırlılarla beraberdir. Calut ve ordusuna karşı savaş meydanına çıktıkları zaman da şöyle dediler. Ey Rabbimiz! Üzerlerimize sabır dök. Ayaklarımızı sabit tut ve kâfirler topluluğuna karşı bize yardım et. Derken Allah'ın izniyle onları tamamen bozdular. Davud Calut'u öldürdü ve Allah kendisine hükümdarlık ve hikmet, peygamberlik verdi ve ona dilediği şeylerden de öğretti. Eğer Allah'ın insanları birbirleriyle savması olmasaydı yeryüzü mutlaka bozulur giderdi. Fakat Allah bütün alemlere karşı büyük bir lütuf sahibidir. İşte bunlar Allah'ın ayetleridir. Onları sana hakkıyla okuyoruz. Şüphesiz ki sen o gönderilen Resullerdensin. Sadakallahu lazim.